Merhaba arkadaşlar, ben Aydın Polat. İngilizce, Türkçe Sesli Sözlük kanalımıza hoş geldiniz. Şimdiden yeni eğitim öğretim yılının tüm öğrencilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Uzun zamandır sizlerle ders paylaşmıyordum arkadaşlar. Bundan sonra yeni eğitim öğretim yılında sizlerle çok sayıda İngilizce video paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. İlk konumuzu phrasal verbs ile açacağım arkadaşlar. Phrasal verb veya verbs ne demek arkadaşlar? Arkadaşlar, phrasal demek deyimsel anlamına geliyor. Verb fiil anlamına geliyor. Verb'e s takısı eklenmiş, verbs olmuş, fiiller anlamına geliyor. Birleştirdiğimiz zaman deyimsel fiiller olarak tercüme edebiliyoruz. Peki deyimsel fiiller nedir arkadaşlar? Arkadaşlar, isminden de anlaşılacağı üzere aslında fiillerden bahsediyoruz. Fakat deyim, bir söz anlatan fiillerden bahsediyoruz. Phrasal verb'ler bir fiil artı zarf veya edattan oluşuyor arkadaşlar. Yani bunlar yan yana gelerek bir kalıp cümle oluşturuyorlar arkadaşlar. Örnek verelim. Give vermek demek arkadaşlar. Bir fiildir. Yanına up zarfını koyuyoruz. Give up. İkisi bir araya gelerek kalıp bir cümle oluşturuyor arkadaşlar. Vazgeçmek anlamına gelen kalıp bir cümle. Yani give vermek, up yukarı, ver yukarı şeklinde bir tercüme yapmıyoruz. İkisi bir araya gelip kalıp bir cümle oluşturuyor ve biz buna ne diyoruz? Vazgeç. Tabii ki biz asla vazgeçmeyeceğiz. Bu nedenle never give up diyoruz arkadaşlar. Phrasal verb'ler kendi aralarında transitive geçişli, intransitive geçişsiz olmak üzere ikiye ayrılırlar. Transitive phrasal verb'ler nesne alırken intransitive phrasal verb'ler nesne almazlar. Transitive phrasal verb'ler de kendi arasında separable ayrılabilir ve inseparable ayrılamaz phrasal verb'ler olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Ayrılabilir phrasal verb'ler ismi de üzerinde arkadaşlar. Ayrılabilir phrasal verb. Yani phrasal verb'te ne kullanıyorduk arkadaşlar? Bir fiil, bir zarf veyahut edat kullanıyorduk. Bunlar bir araya gelerek bir anlam ifade ediyorlardı. Kalıp bir cümle oluşturuyorlardı. Fakat biz bunları ayırıyoruz. Anlamı değişmiyor fakat ayırabiliyoruz.
Ayrılabilir phrasal verb'e örnek verelim arkadaşlar. Turn on, açmak anlamına gelen ayrılabilen bir phrasal verb'tür. Genellikle radyo, televizyon ve klimayı aç derken kullandığımız bir deyimdir, bir phrasal verb'tür arkadaşlar. Örnek verelim. Turn on the TV. Bu normal bir cümle arkadaşlar. Turn on the TV. Televizyonu aç. Fakat ayrılabilir bir phrasal verb olduğunda biz bunu ayırmak istediğimizde şu şekilde bir cümle kuruyoruz arkadaşlar. Turn the TV on. Turn the TV on. Gördüğünüz gibi on cümlenin sonuna gitti arkadaşlar. Araya nesne girdi. Yani biz phrasal verb'ü ayırdık. Lakin burada dikkat etmeniz gereken olay şudur arkadaşlar. Turn ile on'ın arasına TV girdi diye anlamı değişmiyor arkadaşlar. Ayrıldığı için anlamı değişmiyor. Onun bir phrasal verb olduğunu unutmayacaksınız. Göreceksiniz arkadaşlar onu. Turn the TV on. Yani turn ile on'un bir bütün olduğunu unutmayacağız. Onu gözden kaçırmayacağız arkadaşlar. Şayet eğer biz televizyon yerine bir zamir kullanacaksak, mesela it, o zamiri, onu anlamına gelen bir zamir kullanacaksak kesinlikle ve kesinlikle ortaya yazma zorunluluğumuz var. Diğer şartlarda yok. Fakat zamir kullanacaksak araya onu koymak zorundayız. Onu da araya yerleştirelim arkadaşlar. Turn it on. Onu aç. Turn it on. Onu aç şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Inseparable phrasal verb. Inseparable phrasal verb neydi arkadaşlar? Ayrılamaz phrasal verb'ler. Yani ismi de üzerinde arkadaşlar. Ayrılabilir phrasal verb'lerin tersine burada phrasal verb'ü hiçbir şekilde parçaya bölemiyoruz arkadaşlar. Nesne kullanabiliyoruz fakat phrasal verb'ün bütünlüğüne asla ve asla karışmıyoruz. Örnek verelim. Take after, çekmek, benzemek anlamına gelen bir ayrılamaz phrasal verb'tür arkadaşlar. Cümle içinde kullanalım. The child takes after his father. The child takes after his father. Çocuk babasına çekmiş. Çocuk babasına çekmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, take after hiçbir şekilde bölünmedi. Takes after yazmışız arkadaşlar. Oradan gelen s, the child'ın it zamirine tekabül etmesinden kaynaklanan ve geniş zamanın kurallarına göre yazılmış oldu. Phrasal verb'ler geçmişte de kullanılır.
Örneğin give up vazgeçmek anlamına geliyor arkadaşlar. Geçmiş hali gave up. Burada hiçbir şekilde phrasal verb'ün up kısmına, yani parçacık dediğimiz kısmına veya diğer ifadeyle zarf veya edata hiçbir şekilde karışmıyoruz arkadaşlar. Sadece fiilin geçmiş halini kullanıyoruz. Yani irregular verbs kullanıyoruz arkadaşlar. Örnek verelim. I give up. Ben vazgeçerim. Geçmiş halini kullanalım. I never gave up. I never gave up. Ben asla vazgeçmedim. Intransitive phrasal verb. Intransitive phrasal verb arkadaşlar, yani geçişsiz phrasal verb'ler bir nesne almıyor arkadaşlar. Örnek verelim. Slow down. Ne demek arkadaşlar? Hızını kesmek, yavaşlamak anlamına geliyor. Cümle içinde kullanalım. You are driving too fast. You should slow down. You are driving too fast. You should slow down. Sen çok hızlı sürüyorsun, yavaşlamalısın. Hızlı sürüyorsun, yavaşlamalısın. Hızını kesmelisin anlamında. Değerli dostlar, phrasal verb'ler her türlü zor diye tabir edeceğiniz sınavlarda çıkıyor. Günlük hayatta da çok sık kullanılıyor. Televizyonlarda, filmlerde de sıklıkla kullanılıyor. Kesinlikle phrasal verb'leri öğrenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Phrasal verb bilen ile phrasal verb bilmeyen biri arasında dağlar kadar fark oluyor. Phrasal verb bilenler daha karizmatik konuşuyor arkadaşlar. Değerli dostlar, beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı esirgemeyiniz. Beğeniler ve yorumlar güzel olursa diğer derslerimiz arkadaşlar arka arkaya gelmeye devam edecek ve phrasal verb'leri Türkçe anlamlarıyla birlikte okuyacağım arkadaşlar.